Merhaba arkadaşlar. Bugün Emin işime geldim arkadaşlar. Kahve içmek için geldim. Çiçekleri çok güzel olmuş. Cam güzeli çok güzel olmuş arkadaşlar maşallah. Daha önce geldiğimde küçücüktü. Çiçekleri açmış. Güzel olmuş maşallah maşallah bin kere. Yerini de çok sevmiş ya. Nazar değmesin. Güneşini güzel alıyor bunlar. O yüzden böyle olmuş Emin işim.
Hı.
Evet, çok güzel açmışlar. Bana da fidalayalım ya. Bu cam güzelinden bana da fidalayalım.
Hı? Tamam. Evde saksın varsa unutma.
Saksı alırım.
Giderken takmıyor.
Aynen aynen. Bugün Emin işimle takılacağım arkadaşlar böyle.
Daha 12.30.
Görüşürüz arkadaşlar.